Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Valorant Spike'a hücum modunu oynayacağız. Bakalım neler yapacağız, hep beraber göreceğiz. Raze, Raze'i seçtik. Çok iyi bir karakter gerçekten.
Spike'a hücum.
Ölmek yok. Sağ salim döneceğiz.
Ben bekleyeyim. Güzel, herkes bir yerlere dağıldı. Şöyle. Falan.
Mid.
Spike yerleştirildi.
Game.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Kafalara dikkat.
Aldık.
Tek tabanca.
Bir tane de aldık arkadaşlar.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Ben yine noob gibi direkt öldüm.
Helal be.
Liderlik kanında var Brimstone.
El alışkanlığı B'ye basıyoruz. Yine aynı yerden gidelim.
Hadi. Dikkat.
Gidelim.
Mid var. Helal.
Bir düşman kaldı.
Canım Allah'ım dualarla hayat.
Tertemiz.
Bir can amına koyayım.
Bir kill. Bir round daha bizde. Güzel.
Ben game
Öyle devam.
Bu yarının son turu.
Bu işler bizden sorulur.
Hadi bakalım.
Herkes akıllı olsun.
Bu nasıl bir silah ya?
Marş marş.
Reyna koy cross'u.
Çanta yolda.
Çekilin yolumdan.
Dikkat dikkat. Çanta yolda.
Long var mıydı?
Vardı bir tane kanka, ben orada öldüm. Hiç oradaydı.
Tamam.
Adamı duydu.
Hadi eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Sıkıntı yok.
Ona yüz on üç vurdu.
Ultim hazır.
Bravo be.
Sen nesin böyle be? Guardian Showman.
Adam makina makina.
Tek tabanca.
Size bir şey olmaz mı sandınız?
Bayağıdır aim'im bozuktu da daha bugün biraz toparlamaya başladım ya.
Gözlerini kapatalım. A'da düşman görüldü.
Dikkat. Hop yukarı.
Yat aşağı.
Eyvallah. Info var mı? C boş değil mi?
C boştur. Ben
Şöyle kuralım spike'ımızı.
Spike yerinde.
A'da düşman görüldü. Çok oku.
Kuramadık.
Vandal oynuyor.
Son el miydi lan?
Evet son el. <laughs> Bu ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü. <laughs> Ya ne yapıyor bunlar?
Özürlü ya.
Tek tabanca.
Aldı lan.
Vay be.
Bunlar ne ya böyle? Şaka mı?
Yine aynı yerden.
Hadi beyler comeback hadi hadi.
Gözlerini kapatalım.
Hop yukarı. Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan ikisi de burada.
Ultim hazır.
Mıhladım.
Dolduruyorum.
Salın oğlum salın la, öldürmeyin la. Bıçakla koşalım, bıçakla bıçakla bıçakla.
Bomba dostum yolda.
Hadi be, bıçaklayamadım.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Açıldı açıldı. Aa beyler niye satıyorsunuz ama ayıp
Ya oğlum ne oluyor? Hadi beyler ya.
Makara yaparken inşallah.
Kanka alalım Vandal eline hadi. Şaka.
Dikkat dikkat.
Bana orada. Avcı derler.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike yerinde.
Aşağı atladım. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Saldıranlar kazandı.
Evet, buraya kadar.
Ee, bitti mi? Daha yeni başlıyordu.
Makara yaptılar ama aldık. G G.